Baba. Kurtaracağız seni. Alacağız oradan, tamam mı baba?
Tamam.
Evi merak etme sen.
Evdekiler sana emanet, tamam mı? Hadi.
Tamam aslanım, tamam.
Çalıyor. Bekle. Kenan Bey görüşecek. Buyurun.
Misafirimiz yolda. Birkaç saate yanında. Rıza Soylu, Emniyet Müdürü. Fazla uzatmadan kısa sürede temizlenecek. Haber ver bize.
Sizi burada böyle görmek de mi varmış Rıza Müdürüm?
Nasip diyelim.
Allah kurtarsın Rıza Müdürüm.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Aa, geldi işte. Rıza Müdür.
Koskoca emniyet müdürü. Olacak iş mi be?
Müdürüm hoş geldiniz. Buyurun, bu yatak boş müdürüm.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Buyurun müdürüm.
Hoş geldin.